Sen burada
Ben bunu çözemedim. Labirent gibi.
Dur beş dakika.
Elçin.
Geliyor.
Aa, çok ilginç. Gerçekten labirent gibi.
Kramp girdi.
Çıktı. Buldun mu yolu? Aferin ya. Kay bakalım. Elçin buldu yolu. İnşallah kayacak. Kaydı. Kaysam mı kaymasam mı diye düşündük.
Efendim.
Bir daha mı yapacaksın?
Nereye?
Hadi çıkalım. Ben de geleyim mi? Hadi ben de geliyorum. Wow, bu köprü çok büyük bir köprüye benziyor.
Köprü tabii ki.
Aa! Ecren, düşme. Düşmezsin değil mi?
Yok zaten çok.
Elçin sen de yürü. Yürü bebeğim. Ecren bayağı çıktı. Ecren. Elçin çıkamıyor, yardım et.
Koş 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 şu an.
Elçin'e yardım et. Çıkabiliyor musun?
Çıkartabilirim istiyorsan.
Kendi öğrensin. Değil mi Elçin? Elçin yapabilir bence.
Aa.
Aferin kızıma. Ben gideceğim, diğer taraftan seni karşılayacağım, tamam mı? Ecren. Ecren. Çok az kaldı. Bence hızlıca in. Hızlıca in. Bence hızlıca inmelisin.
Birlikte gideceğiz işte, korkma.
Buradan gel.
Hadi gel.
Elçin orada kaldı hala. Gelemedi. Bak burada.
Ben senin için çıktım buraya.
Ya girmiyor, girmiyor. Senden çağırmadı.
Evet, Ecren bitirdi bile.
Ben sana demiştim.
Bitirdin. Tebrikler. Kardeşin hala orada.
Am hani oradan. Aa, orası aşırı bir yüksek. Ha?
Kay bakalım.
Anne orası aşırı bir yüksek.
Evet. Tam ortası çok yüksek değil mi?
Ben geçeyim sen. Ömer gidiyor.
Kardeşine bakayım.
Bak ne kadar
Ecra, Elçin indi, o kaldı. Ne oldu? Buradayım Elçin.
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 Gel yürü gel.
Buradayım.
Aferin kızıma yürü.
Biz buradayız, korkma.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Aferin kızıma. Gel kızım gel.
Hadi gel bakalım. Aferin sana.
Hava çok soğuk. Bugün dondurma olmaz.
Yürüyebiliyor musun?
Evet.
Ablam bitirdi bile.
Gel küçük kenardan gel. Gel bu taraftan geçelim.
Yüksek bayağı. Ecren diyor en yüksekte orası. Birazcık tırsmış sanırım. El, Elçin karınca hızıyla devam <laughs> ediyor.
Geçti.
Gerçekten mi? Wow, harikasın.
Araba. Artık az kaldı.
Evet.
Bir daha geçince çok eğlen.
Hadi diğer parka gidelim. Gel bir parka daha gidelim.
Ben sen labirente hiç girmedin. Bence bir de labirente girmelisin. Çıkabilecek misin?
Elçin bitiriyor.
Hadi bakalım. Geç içeri. Atla. Oo. Ben de geleyim mi?
Gel.
Gelmiyorum.
Peki.
Çok mu tehlikeli?
Vallahi.
Hadi park değişikliği yapıyoruz kızlar.
Diğer tarafa mı geçiyoruz?
Evet.
Hadi bakalım Ecren Hanım.
Alo.
Gidiyoruz.
Abi beni bekle.
Gel. Tut elimi. Hop. Buradan devam edelim bakalım. Elçin beğendin mi?
Elçin aşırı güzeldi ya, değil mi Elçin? Buradan git.
Evet, Elçin bayağı yüksek bir yerden geçti.
Elçin'le bravo vallahi, benim gibi geç. Ama ben kaç.
Hadi bakalım yarış yapalım. İlk önce kim geçecek oraya? Emin misin? <laughs> O da benim kızım. Bu kaydırak öyle kolay binilmiyor.
Geliştirici bir kaydırak.
Harikasın. Evet.
Şey var.
Harikasın. Çok güzel ilerliyorsun, biliyor musun?
Evet.
Biliyorsun tabii ki. Bendeki de soru. Haydi bakalım. Kaleye geldik. Atlayabilecek misin? Buradan tutunup ayaklarınla kayabilecek misin?
Hayır.
Yapamayacak mısın? Sarıl ayaklarınla. Elçin gel sana yardım edeyim, sarıl ayaklarınla.
Gel. Yardım edeceğim. Elçin, ben sana yardım edeceğim. Elçin'e renkleri soralım.
Ben
Elçin. Gel bakalım, burada renklere bakalım. O hangi renk? Elçin. O hangi renk? Bilmiyor musun?
biliyorum.
E söyle o zaman. Bak şimdi ben sorayım mı sana? Sorayım mı? Tamam. Bunu soruyorum. Bu hangi renk?
Yeşil.
Aferin. Peki o zaman bunu soruyorum. Bu hangi renk? Adı ne? Pembe olabilir mi?
Pembe, pembe.
Evet. O zaman bunu sorayım. Bu hangi renk? Ne?
Mor.
Mor. Harikasın. O zaman bunu soruyorum. Bu hangi renk? Mavi. Sen bana turuncuyu göstermedin. Çıkamadı. Park değişikliği yapıyoruz. Hadi bakalım. Oy, düştük. Ama çıkabilir bence. Hadi. Bak buraya bas ayağını. Evet, harikasın. Harikasın. Oraya da bas. Evet. Hadi bakayım.
On sekiz, on dokuz, yirmi.
Ve bindik. Ecren. Rengarenk değil mi? Hadi geç bakayım oradan.
Tehlikeli.
Neresi?
Şuradaki.
Neden tehlikeli?
Çünkü orada düşebiliyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Ben de. Yetişkin insan.
Sen de mi? Dikkat et, tamam mı? Hadi çık bakalım.
Çekil.
Elçin de mi çıkıyor?
Mustafa! Ecren! Mustafa!
Dikkat et Ecren, kardeşinin ayağına basma. Eline.
Bekle. Tamam, sen kendin çık. Kıza izin ver. Kıza izin ver. Kıza. Kardeşe izin ver.
Hadi bakayım Elçin. Çık sen. Sıradakiler de var.
Tamam, arkandayım ben, korkma. Bir daha.
Evet, Elçin çıktı ama nereye gidecek bilmiyorum. Labirentten geçiyor şu an.
Oradan vazgeçti, buraya gidiyor. Sanırım buradan kayacak. Ecren kaydı bile. Elçin nerede? Elçin gel hadi. Bitirdin mi parkuru? Elçin. Elçin hadi kay bakalım. Sanırım geliyor Elçin. Evet, harika.